Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Ben Kral Oyuncu. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyorum. Yanımda Çınar Daşdemir var. O kim diye sorarsanız arkadaşlar, o da benim arkadaşım. Ama
Kapat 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 kapat.
tamam kardeşim. İşte arkadaşlar Çınar var. Çınar İlker değil arkadaşlar. Bu farklı bir Çınar arkadaşlar. Benim bir diğer arkadaşım. Çınar İlker yok bu oyunda. <laughs> Şu an. Hadi başlayalım kanka.
Spin, swing, and circus bling.
O da Çınar İlker'i tanıyor ama onunla hiç kanalda videomuz yok. O yüzden siz tanımazsınız. Girdim. Oha! Kanka.
Ha.
Watch the string.
Sen niye ustalık rütbeli gümüş Edgar'ınsını seçtin?
I prefer bling.
Bir.
Gidiyor.
Orada küçük Messi var. Gördün mü orada?
Kanka Leona. Adamın ismi Leona.
Messi var.
Oh, mon Dieu, I suppose a yo-yo has its ups and downs.
Aa, öldüm. Kanka sen Edgar'sın. Öldürürsün o Edgar'ı ya.
Distract and disarm.
Adam Doktor Edgar Kos. Biri beni izliyor.
Yedi yüklü adamı aldım oğlum.
Kanka adam yok. Heh, burada. Sen bir don abi ya. Sen bir don.
Hayır. Canım çok azdı. Atlayamıyordum.
Aynen kanka.
Straight from the streets, with zero defeats.
Street Formers. Arkadaşlar eski Brawl Stars'ı özleyenler var mı?
<laughs> Aga sana bir şey daha söyleyeyim mi? Ben bir kademe daha atlarsam şey oluyor. <clears throat> Şey Mr. P alıyorum.
Kanka sen Mr. P'nin Brawl Pass'inden mi kaldın sen şu an? Tövbe. Nasıl Mr. P'yi alabiliyor?
Kanka Aga Mr. P'nin değil. Chroma var ya. İşte oradayım bak.
He
6 elmas ama almayacağım.
kanka kromatiklerde Mr. P mi var kromatiklerde?
Evet.
Hani oğlum?
<laughs> Kredi kredi.
Ha, kredi.
Gel şimdi bekle. Gel şimdi bekle. Şu an ben eksi mi yedim? Abi ben 597'ye düşmüşüm.
Uy.
Can't believe I have to do this.
Haberin olsun knockout alıyorum.
Ne?
Knockout.
Can't believe I have to do this.
<laughs>
Kanka.
Efendim.
Ölüyordum. Hadi başla. Abi knockout niye seçtin? Ben sevmiyorum knockout.
Gel gel. Bak kazanacağız kazanacağız ya.
Let the carnival of carnage begin.
Hiç inanmıyorum ama neyse arkadaşlar hiç umudum yok ya.
Kanka sen hangi şarkıyı seçtin müzik sınıfında?
Ne? Kanka onu boş ver şimdi söylemeyelim. Şu an videodayız unutma kanka. Müzik sınavı için bilmiyorum kanka ya.
Yusuf.
Hiçbirini dinlemedim ben.
Orada Yusuf, Küçük Yusuf var.
Küçük Yusuf? What? Colette adamdır. Abi benim canım nasıl 570?
Girmişsin.
Bana kimse saldırmadı. Abi. Kanka hadi uçarsın sen ona ya.
Kanka aldık. Kanka benim bir de ultim yok. Hala ulti bekliyorum.
Ben de.
Küçük Yusuf adına.
Biraz bekleyelim.
Küçük Yusuf. Küçük Yusuf ölmüş.
<laughs> Tek attık. Kanka şu B en sona kalıyor. B.
Çünkü ona saldırmıyoruz.
Yani bak bu kadar.
Hani kaybedecektik?
Kanka eğer güçlü adamlar çıksaydı kaybederdik.
Yo, güçlü değil miydi?
Kanka!
Fakirler miydi?
Oha!
Ne oldu?
Genelde oyun böyle bir şey yapmazdı. Hem altın verdi hem de kromatik verdi. O oyundan çıktığımda.
Kanka Tuğçe şey istek atıyor.
Yemin et.
Aha.
Kabul et. Tuğçe gel gel. Gel gel. Gel la gel. Videodayız ha.
Kanka Mr. P alıyorum. Mr. P alıyorum bas.
Kanka ben maçı bitirir bitirmez bana 8.
Ne geldi?
Kanka ben maçı bitirir bitirmez.
Mr. P!
Tövbe estağfurullah ya.
Aga değiştireyim mi geneyle?
Hayır kanka Mr. P. Aldın mı?
Aa, şu an bekliyorum. Söyle bak değiştireyim mi?
Bilmem. Kanka benim Leon'a bak. Bir şu kredilere bak. Bir dakika bir saniye. Lan. Bir saniye. Heh. Bak kanka kredilere.
Bakamıyorum bekle. Evet. Evet.
Leon'u açıyorum. Bak.
Kaç kalmış? Göremiyorum burada tam.
Allah dur. Oyundan çıktı.
Çıktı benden. Tamam aldım Mr. P artık.
Kanka. Ben
Karakter açılıyor bak. Crow var, Sandy var, Amber var. Hangisini seçeyim?
sende şey var mı? Crow kanka, Crow Crow.
Amber.
Kanka Crow Crow.
Amber.
Kanka Crow Crow.
Kanka o ne? Kanka o ne? Yeminle. Kanka ben Brawl Pass aldığımdan beri elmasım çok azaldı ya.
Benim 71 tane var.
Senin Brawl Pass kaç kademesin? Kaçıncı kademesin?
30. 30.
60.
31'e girdiler.
60. 60.
E zaten. Kostümünü alsın o zaman.
Oğlum 70'te kostüm alınıyor ya kanka.
Aga ben yanlışlıkla Mr. P'yi 10 seviye yaptım.
Kanka o nasıl bir şey?
Lan!
Ben yanlışlıkla Mr. P'yi 10 seviye yaptım da sonra... Tövbe estağfurullah.
Aga benim param çok fazla var. <laughs> Ben onlarla ne alacaktım? Ben onlarla bir şeyini alacaktım.
Kanka benimki 8196. Benim şey Rosa'yı geliştirmem lazım abi ya. Rosa'ya şey lazım. Tuğçe gelsene, konuşsana oğlum, videodayız.
Ha?
Gel lan yanıma.
Nasıl geleceğim?
Gel oğlum gel. Şuraya gel.
Nereye oturacağım? Yere mi oturacağım?
Kanka Tuğçe'yi görüyorsun.
Evet.
Dur arkama.
Mr. P ile oynamaya değişik geldi.
Tuğçe videoya ses gelmez ha, ben sana söyleyeyim.
Yok yere gelir biraz alırsa.
Abi ölüyorum, beni köşeye sıkı...
Öyle.
Arkadaşlar sıfır kupa böyle bir şey olamaz.
Sıkıştık.
Hayır.
Nasıl becerdiniz?
Önde biri vardı, yanımızda biri vardı, diğer yanımızda biri vardı, arkamız boştu. Yani arkamızda
Arkada da yer yoktu. Arkada da duvar vardı.
evet.
Diriri.
Hakem yoktu. Top kayboldu. Seyirciler yok oldu.
Maç da bitti.
Aga sıfır kupayım, haberin olsun.
Tam ne yapayım kanka?
Sıfır kupayım.
O zaman eksi 3 kupa oldu. Diriri.
Ya.
Ya nasıl?
Kanka bana bir şey diyeceğim. Ben her maç kazandığımda bana kromatik geliyor. Kromatik kredi geliyor bana.
Nasıl?
4 mesela az önce 8 tane kromatik verdi. Şimdi 4 tane kromatik kredi verdi.
Acaba şey mi? Mesela sen Brawl Pass aldın ya.
Aga olabilir de neden? Sadece ay pardon. Sadece knockout'ta geliyor. Galiba. Tekrar oyna. Benim görevlerime bakayım. Kanka benim görevler son bir savaş. Hadi bir savaş kazanalım yeterli. Bir savaş.
Lan. Aa, güzel oynayın ya lütfen.
Kanka Tuğçe'ye söyle.
Sen ne yapıyordun öyle?
Adam şöhret ikincide şöhrette şey Charlie'yi almış bir de.
Aga şöhretle bir alakası yok. Şöhret ne olursa olsun adamın oynayışına bağlı.
Kanka adam şöhreti şey yaptıysa zaten adam güçlüdür o zaman. Adam şöhrete kadar gelmiş.
Bütün karakterleri var.
Di. Oğlum sen. Abi biz bittik ya. Tuğçe ölme.
Tuğçe öldü?
Kanka. Az önceki ara.
<laughs>
Kanka hadi bir iyi öldürelim.
Ha, ödevleri bitirdin mi?
Neyle?
Ödevlerin bitti mi?
Evet.
Oh Allah'a şükür valla.
Kanka şimdi ödevle oyunun ne alakası var?
<laughs>
Ben ödevimi bitirdim.
Aga çıkış. Hayır. Hayır.
Kanka bir tane koysalar Tuğçe'ye ölür ha. Abi hadi son bir tane. Scrut mu? Yok Scrut değil o. Neydi lan o? Ha öldü o da. Tamam.
Brawl, Brawl,
Ha
Hadi bunu
Can, Brawl.
Sprout işte.
kazanmamız lazım yoksa kırmızı kazanacak. Kapanacak diyecektim.
Kesin var ya Çınar izliyor bizi.
Nereden biliyorsun?
Aa, bizi bir kişi izliyor şu an.
Bir şey ama olabilir bu arada. Olabilir. Tuğçe'yi atıp bakarız bir ara.
<laughs> Tuğçe'yi niye atıyoruz?
Kanka görmek için. Abi adam beni dondurdu. Tuğçe beni iyileştirsene.
Dan da dan dan da da dan. Vallahi bekler.
Dislike. Dislike.
Abi hayır. Oyundan çıktım yanlışlıkla.
Oy oy kanka kanka. İki görevim aynı anda tamamlandı.
Allah!
Dur lan. Kanka Tuğçe kostüm aldı.
Ne? Nasıl geldi?
Bilmiyorum.
Hayır, oyunu hemen oyun bitti, hemen açıldı.
Kanka bakayım kredi verecek mi? Oğlum 8 tane veriyor hem de.
Bence var ya bu Brawl Pass'le alakalı.
Olabilir ve artıyor, şu an 91 oldum. Kanka 61. Brawl Pass oldum.
Adam yürü yürü.
Aga dur. Ben Tuğçe'ye atsana.
Aa Ender.
Kanka Tuğçe
Gizemli. Kanka gizemli oldu. İkinci basışında gizemli.
göstersene göstersene.
Efsane. Efsane.
Göster göster.
Efsane.
Kanka göster göster.
Efsane. Bekle videosunu çekip sana atacağım. Bekle videosunu çekip sana atacağım. Bekle.
Kanka hayır göster göster videosunu çek.
Bekle bekle. Gösteremiyorum.
Nasıl oğlum sen iki telefonla oynamıyor musun?
Bak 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 bak. Şu an çekiyorum aga. Şu an bastım ne çıkıyor?
Altın mı? Hiç atma bence o videoyu bana. Hiç atma. Kanka hiç.
Abi Surge'ün şeye geldi ya.
Aksesuar. Tuğçe'yi atsana bir bakayım Çınar mı oyunda?
Abi bu kadar sevindim ya.
Aga Tuğçe'yi atsana.
Bir bakayım kim var? Yok aga Çınar, evet, Çınar yok.
Yok mu? Yokmuş. O zaman demek ki başka biri izliyordu. Hadi bakalım.
Yeni karakterim nerede?
Ama ya. Üf. Ama çok sevinmiştim ya.
Hadi bir tur daha oynayalım sonra videoyu kapatalım çabuk.
Kaç dakika oldu?
Diğeri 13.
Oo. 13 dakika mı?
Oo, adamlar ustalık rütbesizse demek ki daha.
Tanesi kimisi?
Hepinizi seviyoruz.
Aynen. Oğlum adam öldü ki tekte. Willow öldü. Willow öldüyse tamamdır. Allah belanı.
Benim karakterim var. Bir tanesi ben, bir tanesi diğeri.
Ne yapayım? Size Gale'la mı oynuyorsun sen?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Nani beni öldürdü ha. Nani içinizden geçebilir, haberiniz olsun.
Allah.
Al işte dedim ben sana.
Şu an bot oynasaydı şu an daha iyiydi.
Bot. Tuğçe sen oyundan çık, senin botun oynasın. Bakalım botun mu daha güçlü yoksa sen mi?
Tamam.
Nasıl biliyor musun? Şöyle çık.
Hayır.
Oyna.
YouTube'da takıl. YouTube'da takıl.
Hayır, daha ben öldüm ben.
Tamam olsun, o zaten şey olacak, otomatik kendisi bot olacak. Sen şey yap. Şimdi sakın silme onu, oyunu. Sen direkt biraz takıl. Biraz bir şeyler yap.
Tamam.
Bırak tableti istiyorsan. Kanka ne yapıyorsunuz? Nani ile vs mi atıyorsunuz siz de ya? Hadi kanka alırsın. Yes.
Şimdi botuma
Tuğçe.
Ama var ya.
bakalım.
Kanka.
Peki iki yanmıyor.
Aga Tuğçe'nin botu oynayacak şimdi.
Daha gerçekten.
Tuğçe tableti kapatma.
Benim botum oynayacak.
Tableti kapatma.
Benim botum oynayacak.
Lan tableti kapatma ekranını.
Sen botu oyna, botu oynamıyor ama.
Aa şimdi oynamaya başladı.
Aa oynadı. Oynadı.
Kanka botu daha güzel oynuyor lan.
Lan beni öldürdün.
Nasıl oğlum? Aa Willow beni ultisini kullanarak hareket ettirdi.
Oo, botuma bak.
Evet.
Willow'un ultisi ya abi ya.
Benim umurumda bile yoktu.
Aa, botum öldü. Ya.
Bunun botu bile, bunun botu adamın kendi oynayışından daha kötü.
Harbi.
Gel gel gel. Gel lan yanıma. Gel gel yanıma.
Du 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 du. Gidin yavrum.
Ezgi sen neredesin abi?
Oyuna giriyorum. Botum oynadı, oyuna girdim.
Kanka Star hediyesi açma. Star hediyesi açma. Kanka.
Abi alsana şunu, dur.
Bas. Bir.
Abi.
Bas. Bas.
Abi.
Hiç bakma ben de sen.
Oy!
Ya al.
Çok yüksek çıktı. Oy!
Hemen bas, hemen bas, bas, bas. İkinciye nasıl? İkinci ne çıktı? İkinciye bakalım. Bas, bas.
Aga bak bak bak. Bak kromatik veriyor bak. Bak kanka bak. Bak.
Ana.
Neyse arkadaşlar bu videomuzdan bu kadar da umarım beğenmişsinizdir. Sizleri seviyorum. Aşağıdan abone olmayı like atmayı unutmayın. Bay bay.
Bye bye.
Bye bye.
Bay bay.